Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız ve bu videoda animasyonun 3. bölümünü atacağım. SADECE bir hafta bölüm 3, bölüm 4 de var burada. Şimdi bölüm 3'te işte güzel şeyler olacak. Bir VS'miz var. İşte o yüzden mutluyum. Tamam, şimdi animasyonu açmadan önce bu video eğer 5 like gelirse 4. bölüm gelir. Bence güzel oldu, baksana bir sürü şey var. 500 tane, hayır spoiler verdim yanlışlıkla. Neyse hadi başlatalım. Evet, bu video açılırken buna like atabilirsin. Animasyon açılırken like at. Yüz kamerası açayım mı bir de? Hiç bilmiyorum açsam mı açmasam mı. Lan! Attı animasyonu bir saniye. Animasyon açılana kadar tekrar bekleyelim. Arkadaşlar bir saniye, animasyonu açıp hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar şu an açılıyor. Evet açtım, geri geldim. <laughs> Hadi hadi animasyon. Evet şu an işte uyandı, bu yataktan kalktı, diyor ki işte hadi gidelim. Animasyonda bir sıkıntı çıkmıştı galiba, hiç hatırlamıyorum çünkü biraz yapmak uzun sürdüğü için unuttum bir yeri, bir yerde sıkıntı vardı. Şu yatakta mıydı? Bir yerde vardı. Şimdi bunlar işte gidiyor. Evet. Şimdi bunlar bankada. Şimdi bankaya girdi. Evet, ikisi de bankadılar. Burada bankadaki çalışan ama aslında bu dolandırıcı bir adam. Bu adam işte parayı alıyor, sonra milleti öldürüyor. Bakın tabancası da var orada. Ama bu herif kılıçla geldiği için öldüremiyor. Al kılıcı diyor. Heh. Lan dur, para düştü diyor. Parayı alacağım ben bir. Dur ateş etme. Hani şu silahın şeyini çekerler ya. Tam onu yapıyor. Dur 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 dur. Sonra bu çıkıyor böyle. Bunu yarıyor. Silah düştü. Bu mahvoluyor. Gidip diğer kılıçları alıyor ama bunlar devasa. Sonra gökyüzünden bir şey düştü. Her zaman bir şey oluyor.
Geç diyor arkaya. Ha, bu da oturup izleme modunu alıyor kendine. Bana da kılıç ver diyor. Hemen kılıcı alıyor. Round 1 fight diyor da. VS başladı, hadi bakayım. Uy. Bakın iksirin etkisi bitiyor. Gördüğünüz gibi. İşte bu yüzden hızlı olmaları lazım. Bu adam yere düşüyor. Kılıcı bırakıyor. Öldü zannediyorlar. Hemen işte şey yapıyorlar. Buradan hemen gidelim diyor. Hadi her şeyi toplayalım satarız diyorlar. Gidiyorlar. En uzun animasyonu oldu. Ha, şu anda bunun boyu küçülüyor zaten. Topluyorlar ne varsa. Alıyor gidiyor. Bu da diğerini alıyor. Sonra bunlar gittikten sonra bu adam ölmediğini gösteriyor. Ters köşe. Son yudumları içip iyileştiriyor kendini. Sonra ordu kurmaya başlayacak. Spoiler verdim. Evet arkadaşlar, animasyon bu kadardı. Eğer animasyonu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bundan bir sonraki bölümde <laughs> güzel bir bölümde. Yani uğraştırıyorlar. Yani emeğimin karşılığını verirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakmayın desem ya, iyi bakın çünkü like atmanız lazım. Neyse, kendinize iyi bakın. Güle güle.